Video çekeceğiz. Yanımda küçük kardeşim var. Biraz bağırabilir. Özür. Ay küçük kardeşim diyorum. Küçük kuzenim var. Yani bazen videoyu durdurabilirim. Arkadaşlar biraz bağırdılar. Sesleri gelirse size özür dilemek isterim. Vallahi anneannemle küçük kuzenim var o yüzden. Kardeşim dedim yanlışlıkla. Arkadaşlar bağırıyorlar bazen. Aa, neyse arkadaşlar devam edelim. Bugün 4. bölümdeyiz. Neyse bağırdıkları için özür dilerim onların. Neyse ben özür diliyorum onların özür dileyeceğine. Küçük kuzenim sanırım korktu.
Babam geliyor. Mehmet abi. Mehmet abi.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Bu çok korkunç.
Arkadaşlar bir dakika. Sekreterler, sekreterler. Wow, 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 wow diyerek girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki güneşimiz vardır. Gaffur izleyenler bilir. Gaffur manyağıyımdır. Ve Gaffur'a aboneyimdir. Orada cık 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 diyor.
Ben dondurma yedim abi 4 tane.
Ya Beran ne yapayım?
Mehmet abi bak kaç tane dondurma yedim.
Beran sus.
Mehmet abi sana bir şey göstereceğim.
Tamam göster.
Bak ne kadar dondurma yedim biliyor musun?
Ne kadar?
Bak.
Tamam gördüm. Gördüm. Gördüm işte.
Allah.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben de oynayacağım. Ya söyleme.
Arkadaşlar geri gel. Arkadaşlar biraz kavga ettik, özür dilerim ama. Ya video çekiyorum, inanmıyor yani. Video atınca buna göstereceğim yani video çektiğimi. Ne yapabilirim yani, izin veremem. Çok olursa yani bana linç gelir. Linçlenirim, linç yerim. Vallahi kavga ediyor anneannemle, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kavga etsinler. Bana ne ya? Bu ne yani? Uyardım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar annem bisküvi yemeğe çağırdı. Video çekiyorum, yapacak bir şey yok. Bana ne yani? Hiç umurumda değil. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenime bisküvi verdik. Ya arada sesi gelebilir yani. Ben onu yardım ama gelirse özür dilerim sizin için. Linç vermeyin.
Tamam.
Arkadaşlar şey bu arada.
Ne tabi?
Ne?
Ben bir şey yapabilir misin?
Valla Beran video çekiyorum. Video çekmesem getirirdim arkadaşlar. Benden su istedi. Bu arada benim gerçek ismim söylerim ama sahte ismimi söyleyeceğim. Ben oyunum. Onun aslı gerçek ismini söyleyeyim mi?
Mehmet Fuat.
Seyit. Seyit onun ismi de Seyit. Sat yani. Sat yani. Seyit değil. Yani üzgün anlamında. Ama sat. Arkadaşlar bir dakika. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Sizlerle bunu oynayacağız ama. Tamam, okey. Bu normalde bilgisayardan oynanır ama ben bilgisayardan oynayamadığım için bitiririm ben bunları.
Balkona gidiyorum ben.
Niye?
Çünkü oradan. Korkuyorum.
La. Nasıl? Allah. Anne uyumayacağım. Bir dakika. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elimi görüyorsunuz.
Ben sinirli mi?
Hayır.
Sinirli mi?
Bir dakika arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
O da senin için her şeyde senin çocuğun olsun.
Arkadaşlar saçmalıyor, boş verin.
Saçmalıyor muyum arkadaşlar? Sana ne karışamazsın lan?
Merhaba. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm aleyküm selam da sen aleyküm.
Size duymazlıktan gelin, küçüktür. Allah geliyor. Geliyor. Aa, geldi ya. Arkadaşlar çok zor. Çok hızlı olmalıyım.
Tamam, çok kolaydı. Biraz zordu ama kolaydı diyorum ben. Gittim. Onun bir de arkasından gelmesi ay gitti. Arkadaşlar bunu keşke bilgisayardan oynayabilirsem. Ama bugün bilgisayardan videosunu çekerim. Biri benim telefonumu tutar bilgisayara. Bir telefon tutar, yani anamın telefonunu tutar. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar.
Dikkat et diyor. Yani
He, okey. O beni itecek.
şey yapmayalım.
Bay bay.
O kadar da kasmayalım. Mümkün oldukça düzenleyip
Hayırdır kardeş?
Ya
en sonlarını göstereceğim arkadaşlar.
arkadaşlar küçük çocuk, bakmayın siz ona.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Çıktım düştüm. Nereye düştüm? Bu ne? Böcekleri var. İyiyim. İyiyim. İyiyim, iyiyim diyor. Peki. Gerçekten grafikler falan efsane yalnız, çok güzel.
Girdim.
Hoşuma gitti. Ortam falan. Orada bir şey var. Hop, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Chica. Chica böyle şeyler yapma yalnız. Chica sana ne oldu? Berbat görünüyorsun.
Geliyor.
Evet Chica.
Belanı versin oyun.
Allah belanı versin.
Hayır, Allah belanı versin demedim.
Belasını ver.
Ver.
4'te takıldım.
Arkadaşlar boş verin o çocuğu.
Ve yaklaşık 78 GB'lık oyunu
Bu biraz gıcıktır. Ya, gıcık demeyeyim de yani.
zorunda kaldım yani, öyle söyleyeyim. O yüzden bugüne kaldı. Evet, burada bir şey var. Bu da nedir? Sanırım bu kapıya güç verecek diyor. Tamam. Peki kapıya güç verecek. Onu çalıştıracağız.
Aa, bu ne?
Burada bir şey var. Evet. Neymiş bu? Aldım. Evet, İngiliz anahtarı, flex anahtarı. Babamınki gibi diyor. Senin baban bu kim acaba?
Aa.
Gerçekten bu Casey kim acaba? Casey falan demiştik ya. Evet, şimdi bütün hepsini belli bir seviyeye
Arkadaşlar bunlar yok oluyor niyeyse. O yüzden ben normalime geçiyorum.
yükselttim. Böyle yapınca, ha tamam. Böyle yapacağız. İkisi de mavili olduğu zaman oluyor galiba. Aynen, tamam.
La yaptım.
Yalnız babamda da vardı. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Babam kim? Neden var böyle bir şey babamda? Babam belki burada çalışıyordu yani. Yoksa
Ah be. Ölmüş olabilirim ama.
neyse babam olabilir mi?
Öldüm. Sizin için almayacağım bunları. Aa, ikisini alabiliyorum ama ölüyorum. Hemen yapıp atlayabilir miyim bilmiyorum, bir dakika.
Sana hayırdır?
Evet arkadaşlar. Neyse gördünüz.
Neyse gördünüz.
Boş ver onu siz arkadaşlar.
Beş var onu arkadaşlar.
Ya bir siz onu takmayın.
Sus Bedirhan.
O ne diyorsa desin de ben o bölümü bitirdim ya. Özür dilerim. Unuttum hiç. Şak. Bay bay. La. Geliyor niye sen? Gir. Bay bay. Şuydu sanırım arkadaşlar. Orayı bir daha oynayacağız. Hayır. Allah! Burayı hatırlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Neyse burayı bir oynayalım da belki bilmiyorum. Allah.
Zaman beni çağırabilirsin. Sana yardımcı olurum falan filan.
Şak. Normal ben bunu bilgisayardan oynadım ama burayı da biliyorsun. Bilmiyorum ama uzayacak bu. Tamam. Herhalde buradan sonrasıydı. Aynen hatırlıyorum, buraya geliyor.
Merhaba gerçek dünya diyor yalnız o biraz önceki. Gerçekten çok şanslısın. Çünkü
Benim adım Zeynep. Merhaba, benim adım Burak.
Sıra buradayız. Boş verin arkadaşlar oyunu sizde.
Ve 5. seviye
Okey, burayı bitirdik. Burayı gördünüz.
Fış fış fış. Pa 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 pa.
Burayı da geçtik.
Ama tabii.
Bir dakika arkadaşlar.
Hiçbir şey.
Efendim ama.
Param yok.
Beren boş ver.
Ha?
Boş ver. Bir dakika. Geldim arkadaş. Aa tamam, bir dakika. Ölmüş olabilirim, özür dilerim. Neyse burayı da bitirelim de. Heh, tamam burayı çekmemiş. Gel. Aa, kaçtım.
Bu kamera bir garip arkadaşlar.
Neyse siz de gördünüz de burayı. Heh, ne güzel, doğru yapayım.
Neyse. Herhalde vardır bir olay.
Aa, okey. La.
Böyle gidelim. Böyle ilerleyeyim arkadaşlar. Bakalım götürecek bilmiyorum.
La öldüm. Neyse çok kötü ölebilirim de.
Aa, bak burada yine glitchlenmiş.
Geldi.
Glitchlendiğini anlayamadım.
Maskeyi kullan öyle git diyor bana. Bir dakika, şimdi nereye gideceğim ben?
Öldü.
Yani buradan gidemiyorum. Buradan da gidemiyorum. Bir saniye. Maskesiz bakarsak oluyor mu? Buraya doğru.
Bitti.
Başa mı döndük yoksa burası
Gene mi? Tamam, bunlar şöyle deyip geçiyorum. Şöyle deyip geçiyorum. Şöyle deyip geçiyorum. La bu niye bu geldi? Şöyle deyip geçiyorum. Bu yoktu mesela. Ha? Okey, hatırladım. La atlamadın. La öldüm ya, bir dakika. Yapmayacağım. Ya abi. Bura mesela çok zordu. Şöyle aha. Geçtim. Tamam, bırak. Alabilir ama. Aa, buraya hatırlıyorum. Yine ters. Yine aynı. Geçtik. Boss'a geleceğiz yakında. Tamam. Allah. Geldik.
Mehmet abi iğne oluyorsun. İğne oluyorsun ha.
Ne yapayım?
İğne yiyecek.
Ne yapayım?
İğne yapacak.
Ne yapabilirim ben?
Anne sana iğne yapacak. Çok acıtır iğne. Kocaman.
Yo.
Kocaman. Ne kadar biliyor musun boyu? Ne kadar bak.
O kadar değil Beran.
Ne kadar?
Şu kadar.
Yalan söylüyor.
İlacın boyutu o kadar ama ucu çok minnak.
Oyun mu oynuyorsun lan? Ben oynuyorum.
Yo. Bir dakika arkadaşlar.
Söyle.
Sus Beran.
Eniştesin.
Geldim arkadaşlar.
Baktım arkadaşlar.
Siz onu boş verin. Takmayın.
Siz boş verin.
O beni takip eden.
Çöz diyor.
Bir tane şeyden.
Aa!
Böyle bir gidelim bakalım.
Bu ne?
Buraya çıkabileceğiz mi?
Bu. Bu ne?
Yap.
Aşağı düşecek.
Güvenlik noktaları.
Bu ne? Ayak. Bu ne? Ayak yolunu.
Yap.
Ya niye yav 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 diyorsun ya?
Ha, bunları deaktive et diyor.
Sen robot musun?
<laughs> Geçtim.
He he geçtim.
Şuradan
Siz onu boş verin. Allah!
Boş ver. Konuşma.
sonra deaktive edeceğiz.
Böcek gitmiş. Baba böcek gitmiş.
Sonra buraya tekrar
Yo, gitmemiş.
Gitmiş.
böyle
Gitmemiş.
Gitmiş.
Yo, gitmemiş.
Gitmiş.
Değmesin.
Gitmiş.
La! Tüküreceğim.
Bu sayede neler yaptık arkadaşlar. Güzel. Herhalde Toy'da olmayalım. Şey galiba. Sanırım Toy'du yani.
Geçemediysek boş verin siz onu.
Biliyorum ama. Bu arada ben bu maskeyi
Ya Beren'den mi kastetmiyorum arkadaşlar. Herkes benim kastediyorsun demeyin. Ay setten kastediyor musun demeyin. Ben oyunların gücüyüm, o set. Set yani.
Security Breach'i oynayamıyorum. Bayağı bir zaman oldu. Gerçi sanırım yıllar önce, bir yıl önce gene paylaşmıştım. Evet, burada
Öldüm diyebilirim.
Ondan da nasıl böyle eğer burada çıkmışsa oradan çık ve hepsini
Ha. Ya nasıl öldüm? Abartma. Ya öldüm gene. Burası zor biraz da biliyorum abi. Çünkü burayı
oldu.
geldik. Zorlandık ama geldik değil mi?
Buraya gidiyordu.
Ah!
Tamam, mantığını anladım arkadaşlar. O ne? O neydi?
Allah!
O bir dakika, o uzak dur. O bir sinyal gönderiyor. Ondan uzak durun. Bir dakika, o neydi arkadaşlar ya? Bir saniye, şu maskeyi bir çıkartayım.
Geldim arkadaşlar.
Bunlar
Tamam, bura biraz zor değil ama.
bayağı kolay değil yani. Hemen nerede olduğu belli yani. Hayır hayır hayır. Bir dakika, bir ses geldi.
Bitti.
Bir ses geldi.
Evet arkadaşlar, bu video 17 dakikalıktır. Eğer buna
Oynayacağım Mehmet abi kalk.
10 beğeni gelirse, bir dakika arkadaşlar, bitiriyorum.
Uykum var ya.
Evet arkadaşlar, bu videoya 17.000 beğeni gelirse bunu
Onun beyni de 100 bin beyin.
arkadaşlar 17.000 de indiriyorum. 7.000 beğeni gelirse Part 2'si gelecek. Part 2'sinin devamı olacak. Hatta beni artık 10 abone yapın. Artık istila edeceğiz Roblox için.
Ben yedim.
Yani her şey bitecek.
Ben yedim arkadaşlar.
Görüşürüz.